X, Y, Z sıfırdan farklı birer reel sayıdır. Bu şekilde bir eşitliğimiz var. 2, 3 ve 1'in ortak katı 6'dır. Bunların hepsini 6'ya eşitlerseniz x'imiz 6 olur. 2y'miz 6 olduğu için y'miz 3 olur. 3z'miz 6 olduğu için z değerimiz de 2 gelir. Bunları bu oranda yerine yazıyoruz. 6'nın karesi eksi 2'nin karesi 6 çarpı 3 eksi 3 çarpı 2 artı 6 çarpı 2. Yukarısı 36 eksi 4, paydamız da 18 eksi 6 artı 12 gelir. Yukarısı nedir? 32 gelecektir. Aşağısı da 24. 8 ile sadeleştirirsek 4, 8 ile sadeleştirirsek 3. Yani oranımız 4 bölü 3 ile C şıkkı. A sayısı 3 ile B sayısı ise 5 ile doğru orantılı. Yani A 3K olsun, B'ye de 5K diyelim. Burada yerine yazarsak kök içerisinde 3 çarpı 3K artı karekök 5 çarpı 5K eşittir 16. 3 kere 3 9'dur. Dışarıya 3 diye çıkar. 5 kere 5 25. Dışarıya 5 diye çıkar. Toplarsak 8 tane karekök K sayısı eşittir 16. Kök K eşittir 2'den her iki tarafın karesini alırsanız K'mız 4 gelir. Soruda bana A'yı sormuş. Yani 3K'yı arıyoruz. A eşittir 3K'dan 3 kere 4 yani 12'dir. Cevabımız Bursa. A bölü B'miz 1 bölü 3. Bu çarpımı şu şekilde parçalayalım. A bölü B çarpı D bölü C çarpı F bölü E. A bölü B 1 bölü 3 olduğu gibi yazıyoruz. C bölü D'miz 1 bölü 3. Pay ve paydayı yer değiştirirsek D bölü C olacaktır. E bölü F'miz 1 bölü 3. Yer değiştirirsek yine 3 bölü 1. Sadeleştirirsek burada 3 bölü 1'den en sade hali D şıkkı gelir. A'nın B'ye oranı 4 bölü 5'tir. 4'e 5 diyebiliriz. Sonrasında B'nin C'ye oranına bakıyoruz. Şimdi buraya 4, buna 3 diyebiliriz. Ancak bu tabloda karışmasın diye bakın ben B'ye 5 dedim. Bir de 4 dersek karışır. 4 ve 5'in en küçük ortak katını yazalım. Yani bu B'miz 20 olsun. 4 ile çarptım. 4 ile çarptım. A'mız da 16. B 20 dersek burayı silelim. Şimdi B'ye 20 verirseniz 60 eşittir 4C gibi bir durum olur. Sadeleştirirsek C'miz de 15 olur. Yani buradaki en küçük sayımız 15, sonra 16 ve 20 gibi bir durum var. Dolayısıyla C A'dan küçük, A da B'den küçük. Yani E şıkkı.
Bu ifade A sayısı 1 ile B sayısı 2 ile C sayısı da 3 ile doğru orantılıdır şeklinde okunur. 1, 2, 3 diyemeyiz. Çünkü zaten bize A'yı soruyor. 1K, 2K, 3K diyoruz. Karelerini alırsak A karemiz 1K kare, B karemiz 2K'nın karesi 4K kare, C'nin karesi de 9K kare. Alt alta toplarsak 56'ymış. Toplayalım. Buradan 14 tane K'nın karesi. Sadeleştirirsek K'nın karesi 4'tür. K da 2'dir. Aradığımız burada neydi? A'ydı. Bakın A'da 1K demişiz. Dolayısıyla cevabımız çıktı. Buradan B şıkkı. Burada bir kuralımız var arkadaşlar. İki tane kesrimiz var. Diyelim ki A bölü B eşittir C bölü D eşittir K. Burada A sayısını X ile çarparsak B sayısını da X ile çarptığımızı düşünelim. C'yi Y ile çarptık. D'yi de Y ile çarptık. Buradaki orantı sabitimiz kesinlikle değişmez. Yani bakın mesela burada X'i 2 ile çarpmış. Burayı X çarpı 2, aşağıyı da 3 çarpı 2 şeklinde yazıyorum. Sonra Y'yi eklemiş. Y'yi aynen yazmış. Paydadaki n'yi olduğu gibi yazıyoruz. 2x artı y bölü 10 şeklinde bir k orantı sabitimize yine eşit oluyormuş. Bunlar birbirini götürüyor. 6 artı n dediğimiz sayı 10. Dolayısıyla n değerimiz buradan 4 gelir. Cevabımız C şıkkı. Lokantaya giden Ahmet'in 20 TL'si, Burcu'nun 30 TL'si, Cansu'nun 40 TL'si var. 3 arkadaş hesabın 81 TL olduğunu görüyor. Herkes parasına göre doğru orantılı olacak şekilde bu hesabı paylaşıyor. Yani Ahmet 20x diyelim ya da 20k diyelim. Burcu 30k, Cansu da 40k. Hepsini toplarsak 81 TL'yi ödeyecekler ve 90k. Sadeleştirirsek K dediğimiz değer buradan 81 bölü 90'dır. Yani Burcu'nun buradaki 30K'lık parası 30 çarpı 81 bölü 90. Sadeleştirirsek 81 bölü 3'ten Burcu'nun 27 TL ödemesi gerekir Denizli. Okuldaki kızların erkeklerin sayısına oranı 7 bölü 5'miş. Yani 7x'e 5x gibi düşünebiliriz. Buradaki tüm öğrencileri bir daire grafiğinde çizersek, yani 360 derecelik bir daire grafiği oluşturursak, kız öğrencilerin sayısını gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derece olur? Bu ikisini toplarsak okulda 12x tane öğrenci var. Bunu biz 360 dereceye eşitlersek x'imiz 30 derece. Yani kızlara biz 7x demiştik. Dolayısıyla kızların 7 çarpı 30'dan 210 derecelik kısmı kapladığını görürüz. Diyelim ki burası O merkez, 210 derece kızlar. Geriye kalan şuradaki 150 derecelik bölgeye de erkekler olacak şekilde bir gösterim yapabiliriz. Cevabımız D şıkkı.
Sınıftaki kızların erkeklere oranı 0 tam %16 bölü 0 tam %24'müş. Bu virgülleri sevmiyoruz. Bunlardan kurtulalım. Pay ve paydayı yüzle çarpıyorum. En sade hale getirmeye çalışıyorum. 8'e bölüyorum 2, 8'e bölüyorum 3. Yani sınıf mevcudu 2 kız 3 erkekten en azından 5 kişi olmalıdır. Buradan da A şıkkı. Bir eczacı A maddesinden 7 gram aldığında B'den 3 gram alıyormuş. B'den 3 aldığında da C'den 5 gram aldığını söylüyor. Bu şekilde karışımdan bir ilaç elde ediyor. İlacımız 300 gram. Diyelim ki buna 7x, 3x, 5x. Hepsini toplarsak 15x'imiz 300 gram. Sadeleştirirseniz x dediğimiz buradaki 20 grama karşılık gelir. Yani B maddesinden ne kadar kullanılmıştır dediğine göre 3x'i soruyor. Yani 3 çarpı 20'den 60 gram kullanılmıştır. C seçeneği. Asya'ya A diyelim, Ekin'e E diyelim. Asya'nın başlangıçta 7K, Ekin'in 4K TL parası olduğunu buradan anlıyoruz. Asya Ekin'e 20 TL versin. 7K eksi 20 TL'si kalır. Ekin de parası 20 TL daha artacağı için 4K artı 20 olur. Buradaki yeni oranımız 6 bölü 5. Yani 7K eksi 20 bölü 4K artı 20'miz eşittir 6 bölü 5. İçler dışlar yaparsak K değerimiz 20 gelir. Soru bize Asya'nın başlangıçtaki parasını soruyor. Yani 7 çarpı 20'den başlangıçta 140 TL parası vardı. Cevabımız da E şıkkı. Burada yine bir kuralımız var. Bunu kullanacağım arkadaşlar. 3 tane kesrimiz var. Üçünün de birbirine eşit olduğu ve orantı sabitinin K olduğunu söyleyelim. Buradaki tüm payları alır. Tek bir pay, tüm paydaları da yine tek bir payda altında yazarsak yine sonucumuz K olacak. Hepsini toplayalım. Paylar toplamı 2A, 2B ve 2C'dir. Paydalar toplamı da yine 2A, 2B, 2C. İkisi birbirini götürürse orantı sabitimiz daima 1'miş. Yani cevabımız C şıkkı. ABC sayıları 1, 2 ve 4 ile orantılıymış. Buna biz doğru orantı diyebiliriz. 1K, 2K ve 4K. Hepsini çarpın diyor. Hepsini çarparsak sağ taraf 8 çarpı K çarpı K çarpı K'dan 8K küp. Bu da 216'ymış. Sadeleştirirsek K'nın küpü 27'dir. 3'ün küpü 27 olduğuna göre buradaki K oranı sabitimiz 3'tür. A artı B artı C'yi soruyor. Hepsini toplarsak buradan 7K eşittir 7 çarpı 3'tür. Bu da 21'dir. D şıkkı.
En küçük kardeş 3, ortanca kardeş 5, en büyük kardeş de 6 ile orantılı olacak şekilde bilyeleri paylaşıyor. 3K, 5K ve 6K. En büyük kardeş 6K dedik. Bu 30 bilyeymiş. K buradan 5 gelir. Yani 3 kere 5 15, 5 kere 5 25, 6 kere 5 30. Yani toplam elimizde 70 tane bilye var. Bu bilyelerin bir kısmı 3 kardeşe 2, 3 ve 4 ile orantılı olacak şekilde paylaşılsaydı. Yani 2x artı 3x artı 4x diyor. Buradan 7, 5, 9x. 70 bilyeyi 9x'e bölemeyiz. 9'a bölersek 7 kere var arkadaşlar. 9 kere 7 63'tür. Burada 7 tanesini ne yapamıyoruz? Dağıtamıyoruz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Elimizde beyaz, siyah ve kırmızı renkler var. Beyaz artı siyah karışımından griyi, beyaz artı kırmızı karışımından da pembe rengi elde ediyoruz. Griyi 1 gram beyaz, 2 gram siyahtan elde ediyoruz. Pembeyi 1 gram beyaz, 3 gram kırmızıdan elde edebiliyoruz. Soruda bize eşit miktarda gri ve pembe renk elde edildi diyor. Yani hem 3'ün hem de 4'ün ortak bir katını buluyoruz. Ortak katımız 12'dir. Biz bu 3'ü 12 yapmak için 4 ile genişletirsek beyaz 4, siyah 8 gram kullanılmıştır. Pembeyi de 12 yapmak için 3 ile genişletirsek 9 gram kırmızı, 3 gram da burada beyaz kullanılmıştır. Yani 4x, 3x, 8x, 9x gibi burada orantı sabitlerini x gibi kullanabilirsiniz. Yani toplam 140 gram beyaz kullanılmış. Yani beyazları toplarsanız 4x artı 3x eşittir 140 gram. Yani 7x 140 olduğuna göre x değerimiz 20'dir. Bize siyah ve kırmızıdan kaç gram kullanılmıştır diyor. Bunları toplarsak 8x artı 9x'ten 17x yani 17 çarpı 20 gram. Bu da 340 gramdır. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki görsellerde 200 metrelik bir koşu esnasında aynı anda yarışa başlayan ve sabit hızla iki koşucunun kaç metrelik kısmını yolun koştuğunu gösteriyor. Biri 55 koşarken diğeri 44. 11 ile sadeleştirin. Bu 5, diğeri 4 metre gitmiş. Yani hızları oranımız 5V'ye 4V gibi düşünebiliriz. Burada 5V hızla giden daha hızlı gittiği için yolu bitirmiş, 200 metrelik koşuyu tamamlamış olsun. V ile gitmiş olsa bu 40 metre yol giderdi. Ve 4V hızla gitseydi 4 kere 4 16, 160 metre yolu koşmuş olurdu. Toplam buradaki yarışma 200 metrelik bir yarışma olduğu için geriye 40 metrelik yolu kalmıştır diyebiliriz. Cevabımız Denizli.
Büyük bir varilimiz var. Varilden önce kovaya su dolduruyoruz. Kovadan da bir miktar suyu sürahiye boşaltıyoruz. Son durumda 5, 6 ve 3 ile doğru orantılı olacak şekilde sularımız oluyor. Bunun hacmi 3V'ymiş. Bu 3V'yi az önce biz kovadan aldık. 6 artı 3'ten kovanın hacmi 9V. Varilin hacmi de bu 9V'yi arkadaşlar varilden aldığımız için 9 artı 5'ten 14V. Yani hacimleri 14, 9 ve 3 ile doğru orantılıdır. Cevabımız Bursa. 5 kişilik bir domates çorbası için gereken malzemeler bu şekildedir. 10 kişilik çorba için 4 adet orta boy soğan gerekir. Şimdi çorba nerede arkadaşlar? 10 kişilik olacak. Yani 5 kişilik değil de bunun 2 katı 2 ile çarpacağız. Orta boy soğan nerede? 2 adet. 2 ile çarparsak bu 4 tane yapacaktır. Bu doğru. Şimdi 5 kişilik çorba için ne kadar kaşar peyniri gidiyor? Önce ona bakalım. 200 gram. 5'e 200 ise 6 kişilik olduğunda ne olur? 6 kişi de diyelim ki Y olsun. İçler dışlar yapıyoruz. 5Y eşittir 1200. Sadeleştiriyorum. 240 gram kaşar peyniri kullanılır. 7 kişilik çorba için 14 su bardağı su gerekir diyor. 5 kişilik çorba için bakalım ne kadar su gidiyor. Önce ona bakacağız. 10 su bardağı yani 2 kat oluyor. Dolayısıyla 7 kişilik dersek de 7 kere 2'den 14 su bardağı gider. Bu da doğru. 3 kişilik çorba için 5 tane domates. Burada 5 kişi için 10 tane domates gidiyor. Yani 2 katı 10 domates diyelim. 3 kişi olduğunda da 3 kere 2'den 6 adet domates gerekir. Yani son ifademiz yanlış. Cevabımız Denizli. Elimizde 27 tane mavi, 27 sarı, 27 tane pembe birim karemiz var. Toplam 81 tane pembe birim kare. Bunlara küçük küçük yan yana böyle yerleştiriyoruz. Bir kenarı 8 birim olan bir kare elde ediyoruz. 8 çarpı 8'den toplam 64 tane birim kareyi yerleştiriyoruz. Yani çıkarırsak 81 eksi 64'ten 17 tanesini kullanmıyoruz. Bu kullanmadıklarımızdan kaç tanesi pembedir? Ayrıca bakın burada kullanılan mavilerin kullanılan sarılara oranı 1'e 2'dir. Burada şöyle diyelim. Mavi, sarı ve pembe. Şimdi burada kullanılanlara artı diyelim. Kullanılmadığı zaman da eksiyle gösterelim.
Şimdi 1'e 2 oranı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Maviler 1 ise sarılar 2. Maksimum bu sayı 27 olamayacağına göre, 2'nin katı olmadığına göre sarılarda en fazla 26 tane, 2'ye bölersek de mavilerde 13 tanesini kullanmışızdır. 27'den de çıkarsak 14 mavi kullanılmadı. Burada da bir tane sarı kullanılmadı. 13 ile 26'yı toplarsak 13 artı 26 39. 64 tane kullanacağımızı söyledik. 64'ten 39'u çıkarsak 25 tane de pembe kullanmışız. Yani 25 tane pembe kullanmışsak 27 eksi 25'ten 2 tane pembeyi kullanmadık. Bunu şimdi başka bir şey için deneyelim. Başka bir sayı için deneyelim. Direkt ben en fazla 26 olacağı için 26 için yaptım. Tekrar buraya diyelim ki M, sonra sarı ve pembe diyelim. Kullanılmışsa artı, diğer türlü eksi diyoruz. Mesela 26 değil de 2'nin katı olan 24'ü aldım. 1'e 2 oranı varsa burası da 12. Mavilerde toplam 27 taneydi. O zaman kullanılmayan 27 eksi 12'den 15. 27 eksi 24'ten 3 tane. Sonrasında arkadaşlar bu 12 ile 24'ün toplamı 36. Kullanılan toplam 64 tane birim karemiz var. Çıkarırsak 28. Bakın pembelerin kullanılanı 28 çıktı. Oysa ki toplamda zaten 27 tane pembe var. Biz bu sayıları 26 değil de böyle 24, 22, 20 gibi sayılar yaptığımızda burada bir çözüm gelmeyecektir. Dolayısıyla cevabımız ilk başta yaptığımız gibi 2'dir. Bu da Bursa. Bir matematik öğretmeni sınıfında geçecek ya da kalacak öğrencileri bir soru ile belirliyor. Sorumuz şu: 237 sayısı asal mıdır? Burada rakamlarını topladığımız zaman 12 yapıyor. Yani 3'ün katı olan bir sayı. Dolayısıyla 3'e bölündüğü için asal değildir. Yani doğru cevabımız hayır olacak. Yanlış olan cevabımız da evet. Soruya kızların %80'i evet demiş. Buraya kızlar diyelim. Buraya da erkekler. Buraya evet diyenler, diğerine de hayır diyen öğrenciler. Kızların %80'i evet dediğine göre diyelim ki 100x tane kız var. Bunların 80x tanesi evet dedi, 20x'i hayır dedi. Erkeklerde 100y kişi olsun. Bunların %60'ı hayır dedi. Yani 60y'si hayır, 40y'si evet dedi. Burada doğru cevap verenlerle yanlış cevap verenlerin sayısı birbirine eşit. Evet diyenler yanlış cevap verdi. Hayır diyenler doğru cevap verdi demiştik. Bunları da şöyle yazalım. Bunların sayıları birbirine eşit. Yani 80x artı 40y ile 20x artı 60y birbirine eşit. X'leri sol tarafa atalım. 60x eşittir 20y. Sadeleştirirsek y'ler x'lerin 3 katı.
Bu sınıfta matematik dersinden geçen erkekler. Buradaki matematikten geçen erkeklerin sayısı 60y. Bu sayının matematik dersinden kalan kızların sayısı. Kalan kızlar da burada bakın 80x. Bunları sadeleştiriyoruz. 3y bölü 4x. Burada y yerine 3x yazarsak yukarısı 9x, aşağısı da 4x'tir. Sadeleştirdiğimizde cevabımız E şıkkı. Sarı, mavi ve yeşil renkli pergellerimiz var. Bunların uçları 3, 6 ve 5 ile orantılı olacak şekilde açılmış ve sabitlenmiştir. Elimizde bir tane tahta parçası var. Tahta parçası 120 cm. Bu tahta parçası 3 pergel ile ayrı ayrı ölçüldüğünde pergeller toplamda 21 defa kullanılmıştır. Yani sarı için 120'yi 3x'e böleriz. Bu kadar defa kullanılmıştır. Mavi için 120 bölü 6x defa, yeşil için de 120 bölü 5x. Hepsini toplarsak 120 çarpı 1 bölü 3x artı 1 bölü 6x artı 1 bölü 5x. Bu da soruya göre eşittir 21'miş. Burada payda eşitleyelim. 3, 6 ve 5'in burada ekoku 30'dur. Birine 10, diğerini 5, diğerini de 6 ile çarparsak 120 çarpı 21 bölü 30x. Şimdi burada 21'ler aynı. Bunlar sadeleşir. 12 ile de 3 sadeleşirse 4 bölü x eşittir 1. Yani x dediğimiz uzunluk burada 4 birim. Soruda bize mavi pergelin uçlarını sormuştu. 6x eşittir 6 kere 4'ten 24 santimetredir. Bu da Denizli. Akıllı tahtamızın boyutları 30'a 45. Burada P harfi 4'e 5, D harfimiz 4'e 4, F harfimiz de 2'ye 3 olacak şekilde çizilmiştir. Bunların şimdi hepsinin kısa kenarı aynı olacak şekilde büyütülüyor. Yani bakın F'miz burada 4 değil de 2 olmuş. Bunu 2 ile çarparsak yeni boyutumuz 4'e 6 olacak. Şimdi hepsinin kısa kenarı 4 birim oldu. Uzun kenarları 4, 5 ve 6. Bunları şimdi yan yana yazdığımızda arkadaşlar kısa kenarımız 4 olacak. Uzun kenarlar da ne dedik? 5, 4 ve 6'dan 4'e 15'lik bir dikdörtgen oldu. Bunları biraz daha genişletiyoruz. Belli bir sayıyla çarpıyoruz. Bakın bu uzun kenarımız 15 değil de 45 oldu. Yani 3 ile çarparsak bu PDF yazısı 12'ye 45 olacak şekilde tahtamızda belli bir alanı kaplıyor. Zaten soru bize bu alanı soruyor. 12 çarpı 45'ten buradaki yazımız 540 birim karelik alanı kaplıyor. Cevabımız Denizli.
Yarıçap uzunluğu 5 birim olan O merkezli dairesel bir parkurumuz var. Her bir birimi 5 aralığa bölüyoruz arkadaşlar. Sonra noktalar işaretliyoruz. O noktasından 2 tane mızrak atıyoruz. Birincisi A'ya, diğer mızrak B'ye düşüyor. A'nın O'ya olan mesafesi arkadaşlar, burası bakın 54 metreymiş. Buna göre B'nin O'ya olan uzaklığı kaç birim? Burayı sayalım. Burada 5 tane var. Sonra 5, 10, 15, 18. 18 tane aralık yani 18 birimimiz 54 metreye karşılık geliyorsa bir birim burada 3 metreye karşılık gelir. Şimdi burayı sayalım. 5, 10, 15, 20, 24. Dolayısıyla buradaki 24 birimde 24 çarpı 3'ten 72 metre olacaktır. Cevabımız C şıkkı.